Kütüphaneye gidiyoruz, parkta oynuyoruz, okullarımız açıldı. Anaokulundan kuzenlerimi götürüyorum. Bayağı güzel eğleniyoruz.
Her şeyi sağladılar çok şükür. Hamdolsun Allah'a.
Gaziantep'te depremden en çok etkilenen ilçelerden biri de Islahiye'ydi. Burada hızlıca bir konteyner kent kuruldu. Devlet, sivil toplum kuruluşları ve belediyeler tüm imkanlarıyla seferber olmuş durumda. Elektrik ve su altyapısı, sağlık hizmetleri, okullarıyla ilçe neredeyse yeniden inşa edildi.
Devletimize, milletimize çok memnunum. Allah razı olsun. Getirenden götürenden.
Allah'ım devletimize, milletimize zeval vermesin.
Çok şükür, iyiyiz. Allah'a şükür. Allah bundan geri koymasın.
Burada bütün hizmetler var kızım. Hepsi var. Sağ olsun devletimiz bakıyor.
Burada tabii ki çocuklar da unutulmadı. Deprem sonrası etkiyi en aza indirmek için kreş, anaokulu, kütüphane ve oyun alanları kuruldu.